Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyorlar.
Bisiklet mi sürüyorsunuz?
Evet.
Hadi yarış yapalım. Hepiniz yarış alanına geçin. Ben de sizi çekeyim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım kim kazanacak yarışı. Hadi Yusuf Mete. Sen de git.
Ben kendim
Yusuf Mete sen değişik sürüyorsun bisikletini. Otur ayaklarınla sür oğlum. Pedalla sür. Pedalla sür. Hadi hadi yarış alanına, yarış alanına. Yarış alanına. Evet sen de geç. Yusuf Mete ya, yiyeceğim seni Yusuf Mete. Şimdi Elif Rana, Selim Ensar ve Yusuf Mete bisikletle yarış yapacaklar. Hazır mısınız?
Evet.
Bakalım kim kazanacak yarışı. Başlıyoruz. 1, 2, 3, başla. Başla. Aferin size. Hadi. Oo, Selim Ensar kazandı. Selim Ensar çok hızlı sürdü.